Selamünaleyküm. Radyo Nida olarak Afrika'dayız. Bugün medresemizde Ayşe Yılmaz, Yasemin Tunalı ve ailesi, Hatice Murat Adıyaman ve ailesi ve diğer hayırseverlerimiz adına buradaki kardeşlerimize giysi kıyafet ikramında bulunacağız. Rabbim sizlerle hayırseverlerimizden razı olsun. Rabbim evlerinize, işlerinize bereketler, afiyetler, sıhhatler ihsan eylesin. Rabbim sizleri, ailenizi, sevdiklerinizi her türlü kazalardan, belalardan, dertlerden, sıkıntılardan, üzüntülerden muhafaza eylesin. Rabbim merhum ve merhumelerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini nur, makamlarını cennet eylesin. Amin. Şimdi kardeşlerimizden, hayırseverlerimiz adına, merhum ve merhumelerimiz adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. علينا إنك أنت التواب الرحيم. اغفر لأموات المسلمين. شهدوا لك بالوحدانية لك بالرسالة وماتوا على ذلك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Amin amin. Rabbim edilen duaları dergah hizmetinde kabul ve makbul eylesin. Şimdi kardeşlerimize kıyafetlerini ikram ediyoruz. Bismillah.
دولة 30 سنة.
Radyo Nida olarak Afrika'dayız. Kardeşlerimiz kıyafetlerini giyiniyorlar. Rabbim sizlerden razı olsun. Afrika'dan, mazlum coğrafyadan selam ve dua ile. Radyo Nida olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Radyo Nida olarak Afrika'dayız. Bugün kardeşlerimize, medresedeki yetim ve Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimize sizlerle hayırseverlerimiz vesilesiyle kıyafetlerimizi ikram ettik. Rabbim sizlerden dünya ahiret razı olsun. Rabbim evlerinize bereketler ihsan eylesin. Bu kardeşlerimizin yüzünü güldürdünüz. Rabbim dünya ahiret sizlerin sıkıntılarınızı gidersin. Radyo Nida olarak Afrika'dan, mazlum coğrafyadan selam ve dua ile.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب.